Hocam şöyle bir soru gelmiş. Narsist biriyle evli olan bir eşte ilk belirtiler ne olur?
Narsist biriyle evli olan kişide kısa bir süre sonra, bu 6 ay olur, bu 1 yıl olur, yavaş yavaş şunlar ortaya çıkar. 1. Yorulur. Yoruldum der. Tükendim der. Her geçen gün enerjisi kaybolur. 2. Kafası allak bullak olur. Çünkü aynalama döneminde, yüceltme döneminde, sevgi bombardımanına tabi tuttuğu dönemde çok idealist, çok ideal bir eşti. Tam ruh ikizimdi. Hayatta bir tane bundan vardı, o da bana nasip olmuş diyordu. Ama şu anda o gitti, yerine başka biri geldi. Bu hangisi? Eşim hangisi? O mu, bu mu? Kafası allak bullak olur. Bir gün iyidir kadın veya erkek, o eş bir gün iyidir, bir gün kötüdür. Hayatında istikrarın olmadığını görür. Sonra kendinden şüphe etmeye başlar. Acaba o kişiyi ben mi bu hale getirdim? Acaba o kadar iyi olan eşimi ben mi bozdum? Bu defa kendi kendine şüphe etmeye başlar. Üçüncüsü, çevresindekiler ona yavaş yavaş şunu söylemeye başlar. Ya sen biraz durgunsun. Ya sen biraz neşesizsin. Sen eskiden çok hareketli, cıvıl cıvıl biriydin. Ne oldu sana? Bir şeyler mi yolunda gitmiyor? Yolunda gitmeyen bir şeyler mi var? Bizden sakladığın bir şey mi var? O da bunu söyleyemez. Yok, bir şey yok der. Gizlemeye çalışır. Çünkü daha kendisi anlayamamış ki açsın. Eşini şikayet edemez. Kendinden de kaynaklandığını tam anlayabilmiş değil. Peki sorun ne? O da onu bilmiyor. Onun için depresyona doğru ilerlemeye başlar. Bu işin başındaki belirtiler. İşin sonuna doğru geldiğinizde çok daha farklı durumlar ortaya çıkar.